Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bekçi Bekir emmim Bünyamin'e bunu hediye etti. Bana da bir tane keser hediye etti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu Bünyamin'in aldığı. Tut bakayım bunu. Anlat.
Evet, Bekir emmim verdi. Şöyle.
Üstünde Türk bayrağı var. Muhteşem bir oymacılık eseri arkadaşlar.
Evet.
Onu yakın zamanda onun atölyesinin videosunu da çekip atarız. O kadar çok şey var ki. Evet, şöyle Türk bayrağı, İstanbul, şurada Antalya var, şurada Osmaniye var. Erzurum var. Buralar Ege bölgesi. Ege'de bir şehir aklıma gelmedi. Böyle muhteşem arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.